Nereye?
Kutsal Göle, duaya. Gelmiyor mu?
Nereye?
Kutsal Göle doğaya.
Sahi mi? Yapma ya. E, nereye Sayın Papaz Efendi?
Kutsal Göle duaya. Geliyorum kutsal balıklar.
Nerede bu piç, nerede? Hiçbir yerde yok. Her yerde aradım.
E, nereye?
Kutsal Göle duaya gidiyorum. Yumurcağı gördün mü Yumurcağı? Nerede? Yoksa Yumurcak sen misin? Yumurcak neredesin?
E, e, yüce şefimiz nereye gidiyorlar?
Yüce şefimiz doğaya, Kutsal Göle gidiyorlar.
Allah kahretsin! Aylardır açım. Ne yapar bu herifler be? Sadece duaya mı gider? Dua karın doyuruyor mu ki yahu?
Ah! Nereye?
Ulan cüzdancı ulan duaya çekil oğlum be!
Kadına bak, bir de kapris yapıyor ya. E, nereye?
Kutsal Göle duaya.
Yapma ya. Ya ne yapar bu herifler yahu? Sürekli duaya mı gidiyorlar? Ah!
Sen de duaya gidiyorsun galiba. Herkes orada zaten. Sen nereye?
Ya aklım geçen geceki ayakkabılarda kaldı. Bana uyan birisi varsa kendim alacağım.
Ne diyorsun lan?
Ya sana ne be? İstediğimi alırım. Kimse almadı zaten.
Sen nereye gidiyorsun?
Bunları da alıp öküz gibi yaşayabileceğim bir yere gideceğim artık. Yeter be!
Adama bak ya. Nereye papa, nereden papaz efendi?
Yüce Tanrı seni kutsasın evlat. Duadan geliyorum. Kutsal gölden.
Yüce Tanrı... Yüce Tanrı beni kutsayacakmış. E, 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 Yüce Şefimiz nereden geliyorlar?
Yüce Şefimiz Kutsal Göl'den, duadan geliyorlar.
Yüce Şefimiz Kutsal Göl'den, duadan geliyorlar. Nereden? Sana ne be? Nasıl bana ne be? Allah'ım vermesin.
Hiçbir yerde yok, hiçbir yerde yok.
Lan bir sus! Nereden?
Kutsal Göl'den duadan geliyorum ama yumurcak hiçbir yerde yok.
Sahi mi? Oh. Dört kişi geliyorlar. Ah! Allah kahretsin. Aylardır açım diyorum. Ne yapar bu adamlar? Sürekli doğaya mı gider? İşte bizde hep böyle olur. Olaylar abartılır. Düşlere gerçek gözüyle bakılır. İnsan dileklerini dua ile gerçekleştirmeye çalışır. Uyduruk bir şimdiki zaman, hastalıklı bir gelecek doğurur. Tarih intikam alır, intikam. Çöp kovasında belki vardır bir şeyler.
Kızın gelinlik tülleri. Ah! Kılçık. Buğday. Kutsal balık. Ah! Hep kılçık var. Kılçık, kılçık, kılçık. Yahu hep yarım kalmış hayaller, ihtiraslar, umutlar. Kılçık haline gelmiş inançlar bunlar. Ya bunlar ne yapar be? Sürekli duaya mı gider? Yok yok yok. Ya bu iş başka türlü olamaz. Yok. Bu iş başka türlü yapılamaz. Bu iş başka türlü olamaz, olamaz, olamaz.